22. sure Hac suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Rabbinizden yaptıklarınızın sonucu olarak yaşatacaklarından korunun. Vakka ki o saatin depremi çok büyük bir şeydir. Onu göreceğiniz süreçte her emziren besleyici emzirdiklerini unutur. Her hamile yükünü taşıdığını düşürür. İnsanları sarhoşlar olarak görürsün. Oysa onlar sarhoş değildirler. Fakat Allah azabı şiddetlidir. İnsanlardan kimi de Allah adıyla işaret edilen hakkında ilim sahibi olmadan tartışır. Her azgın şeytana saptırıcı fikir sahibine tabi olur. Onun şeytan yani kendini yalnızca beden sanma vehmi hakkında, kim onun peşine takılırsa muhakkak ki o kişiyi saptırır ve onu alevli ateşin azabına yönlendirir diye yazılmıştır. Ey insanlar! Eğer bağıstan yeni bir yapıyla yaşama devamdan şüphe içindeyseniz, düşünün ki önceden sizi bir topraktan, sonra spermden, sonra bir genetik yapı, embriyodan, sonra yapısı belli belirsiz bir çiğnemetten yarattık. Açık seçik bildirelim. Dilediğimizi muayyen bir süre rahimlerde tutarız, sonra sizi bir çocuk olarak çıkarırız. Sonra kemale erme çağınıza ulaşmanız için gerekeni sağlarız. Sizden kiminiz erken yaşta vefat ettirilir. Kiminizde bildiklerini unutmuş halde ömrün rezil çağına bırakılır. Arzı ölü olarak görürsün. Ama biz onun üzerine o suyu inzal ettiğimizde harekete geçer, kabarır ve her güzel çiftten nebat bitirir. Ölü arza hayat veren sana da verir ölümün sonrasında. Bu böyledir çünkü Allah o oh, haktır apaçık ortada olandır. Muhakkak ki o ölüleri de hakikat ilmiyle diriltir. Çünkü o her şeye kadirdir. O saat, yani vefat saati muhakkak gelecektir. Onda hiç şüphe yoktur. Kesinlikle Allah kabirlerde bedenleri içinde olan nefsleri bilinçleri baz edecektir. Yeni bir beden oluşturarak yaşamlarına devam ettirecektir. İnsanlardan kimi de Allah adıyla işaret edilen, hakkında ilim sahibi olmadan, gerçeğe kılavuzlayanı olmaksızın ve vahyi bilgiye, esma hakikatinden şuura yansıyan bilgiye dayanmaksızın mücadele eder. Allah yolundan saptırmak için hakikate sırtını döner. Dünyada onun için rezillik vardır. Kıyamet sürecinde de ona korkunç yanmanın azabını tattırırız. Bu senin ellerinle takdim ettiğinin sonucudur. Muhakkak ki Allah kullara zulmedici değildir. İnsanlardan kimi de vardır ki Allah'a tek taraflı işine gelen şeyler yönünden kulluğu kabul eder. Eğer ona bir hayır isabet ederse onunla keyiflenir. Şayet ona bir bela isabet eder ise yüzüstü döner. Yani kulluğunu inkar eder. Böylesinin dünyası da gelecek yaşamı da getirilmiştir. İşte bu apaçık hüsranın ta kendisidir.'' Allah duyunundaki ne yararı ne de zararı olmayan şeylere yönelir. İşte bu tam bir hakikatten sapmadır. O zararı yararından fazla olana yönelir. O taptığı ne kötü bir Mevla ve ne kötü arkadaştır. Şüphesiz ki Allah iman edip imanın gereğini uygulayanları, altlarından nehirler akan cennetlere dahil eder. Kesinlikle Allah irade ettiğini yapar. İlminden açığa çıkmasını irade ettiğini kudretiyle oluşturur. İlim, irade, kudret. Kim Allah'ın hakikatindeki esma kuvvelerinin kendisine dünyada ve gelecek yaşamında yardımcı olmayacağını zannediyorsa bir sebeple tefekkürle semaya yani bilincine yönelsin sonra bedensiz sırf bilinç olarak beden bağını kessin de bir baksın kendini yalnızca beden zannetmesiyle düştüğü tuzağa öfkelendiği şeyi Rabbinin kulu olması gerçeğini ortadan kaldırıyor mu? İşte böylece onu apaçık delillerle inzal ettik. Muhakkak ki Allah kimi dilerse onu hakikate yönlendirir, hidayet eder. Muhakkak ki iman edenler, Yahudiler, Sabi'iler, Allah'a inanmayıp yıldızları Tanrı kabul edip onlara tapınanlar, Hristiyanlar, mecusiler, ateşe tapanlar ve şirk koşanlara gelince, muhakkak ki Allah kıyamet sürecinde onların arasını hak ettiklerine göre ayıracaktır. Muhakkak ki Allah her şeye şahittir. Görmedim mi ki Allah odur ki, semalarda kim varsa ve arzda kim varsa, Güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, tabdeler, yani yürür canlılar ve insanlardan birçoğu ona secde etmedi. Birçoğunun üzerine de azap hak olmuştur. Allah kimi hor hakir kılarsa artık onu yüceltecek yoktur. Muhakkak ki Allah dilediğini yapar. Şu iki hasım Rableri hakkında davalaştılar. Hakikat bilgisini inkar edenlere gelince, onlar için ateşten elbiseler kesilip biçilmiştir. Kafalarına kaynar su dökülür. O kaynar suyla içlerindekiler ve dışları eritilir. Onlar için demirden kamçılar vardır.'' hakikati fark etmeleri sonucu içinde bulundukları telafisi olmayan şartlardan her çıkmak dilediklerinde oraya iade olunurlar. Yanmanın azabını tadın denilir. Muhakkak ki Allah iman edip, imanın gereğini uygulayanları altlarından nehirler akan cennetlere dahil eder. Orada, altından bilezikler ve inciyle süslenirler. Orada onların elbiseleri ipektir. Ve onlar hem düşüncenin sağlıklı olanına yönlendirilmişlerdir, hem de hamidin, verilenleri değerlendirmenin yoluna hidayet olunmuşlardır. Muhakkak ki hakikat bilgisini inkar edenler, hem yerleşik olan, hem de dışarıdan gelen insanlar için eşit kılınan, mescidi haramdan ve Allah yolundan alıkoyanlardır. Kim orada hakikatin gereğine ters düşerek ve zulmederek yanlış yaparsa, ona ilim azaptan tattırırız. Hani biz İbrahim'e beytin mekanını hazırlamıştık da, bana bir şey ortak koşma, beytimi tavaf edenler, benlikleriyle ayakta yönelenler ve secde, benliksiz ile rükû edenler, boyun eğenler için arındır. İnsanlara hacı yaşamalarını ilan et, betullah'a davet et ki yakın veya derin, uzak yollardan gelen her tür binek aracıyla sana gelsinler.'' ta ki kendileri yararına şahit olsunlar. Kendilerini rızıklandırdığımız kurbanlıkları kurban ederek, bilinen günlerde Allah'ın ismini zikretsinler. Artık onlardan yiyin ve fakir, muhtaç olanlara da yedirin. Sonra nefslerinin kirlerine son versinler. Adaklarını yerine getirsinler, ve beyti atiklerini şerefli özgür evi çok tavaf etsinler. İşte böyle. Kim Allah'ın saygı gösterilmesi gerekenlerine saygı duyup gereğini uygularsa, bu yaptığı onun için Rabbinin indinde daha hayırlıdır. Size bildirilenler hariç, en'am yani deve, sığır, koyun cinsi, helal kılındı. O halde putların pisliğinden ve uydurma fikirlerden kaçının. Gayrını ona şirk koşmaksızın, Allah için hanifler, doğununda bir tanrı düşünmeyenler olun. Kim esmasıyla hakikati olan Allah'a ortak koşarsa, o sanki semadan düşmüş de kendisini kuş kapıyor yahut rüzgar onu uzak bir mekana atıp sürüklüyor gibidir. İşte böyle. Kim Allah'ın kurallarına saygı duyup uyarsa, muhakkak ki o şuurun korunmak istemesi sonucudur. Onlarda sizin için belli bir ömür süresince faydalar vardır. Sonra onların varacakları yer beyti atiktir en eski şerefli hür ev. Yani Beytullah, kalp. Allah ismini anmaları için kurbanlıklarla rızıklandırdığımız her ümmete bir mensek, yani ibadet yeri, Rahmani hakikatin gereği kıldık. Sizin ilah olarak düşündüğünüz hulukiyet sahibi tektir. Bu durumda ona teslimiyetinizin farkında olun. Teslimiyet ve itaati fark etmeye müsait olanların müjdele. Onlar ki Allah anıldığında o anlam şuurlarında haşiyet oluşturur. Kendilerine isabet edenlere sabredenler ve salatı ikame edenlerdir. Kendilerini beslediğimiz yaşam gıdalarından başkalarına da bağışlarlar. Develeri de sizin için Allah'ın kurallarından kıldık. Sizin için onlarda hayır vardır. Ön ayaklarından biri bağlı olarak ayaktayken Allah'ın ismini zikretin, hatırlayın. Yere yıkıldıklarında da onlardan yiyin, ve orada bulunanlara da isteyen kimseye de yedirin. İşte böylece onları size boyun eğdirdik ki şükredesiniz. Onların etleri de kanları da Allah'a asla erişmez. Fakat sizden ona takva yani itaatle elde edilecek yararlar ulaşır. İşte böylece Allah onları size boyun eğdirdi ki, size hakikati fark ettirdiği kadarıyla Allah'ı tekbir edesiniz. Muhsinleri müjdele Muhakkak ki Allah iman edenlere sahip çıkar. Muhakkak ki Allah hiçbir hain emanete ihanet eden ve nankörü verileni değerlendirmeyeni sevmez. Kendileriyle savaşılan kimselere savaş için izin verilmiştir. Zulme uğradıkları içindir bu. Vakka ki Allah onları zafere ulaştırmaya kadirdir. Onlar ki yurtlarından haksız yere sırf Rabbimiz Allah'tır dedikleri için çıkarıldılar. Eğer Allah İnsanların bir kısmıyla bir diğer kısmını def etmeseydi, manastırlar, kiliseler, havralar ve içlerinde Allah isminin çokça zikredildiği mescitler elbette yıkılırdı. Allah kendisine tefekkür, riyazat ve mücahede ile yardım edene elbette yardım eder. Esma kuvvelerini kullandırtır. Muhakkak ki Allah kavidir, azizdir. Onlar eğer kendilerine arzda yer verirsek, salatı ikame ederler, zekatı verirler, doğrulukla hükmedip çirkin davranışlardan engellerler. İşlerin sonu Allah'a aittir. Eğer seni yalanlıyorlar ise bil ki, Onlardan önce Nuh'un halkı, Ad ve Semud da yalanlamıştı. İbrahim'in halkı ve Lut'un halkı da yalanlamıştı. Ashab-ı Medyen de yalanlamıştı. Musa da yalanlandı. Ben de o hakikat bilgisini inkar edenlere mühlet verdim, sonra onları yakaladım. Beni inkar etmenin sonucunu yaşatmam nasıl oldu? Nice zalim şehir vardı ki, haksızlıkta aşırı gitmeleri sonucu onları helak ettik. Artık çatıları, duvarları üstüne çökmüş. Geride kullanılmaz kuyular ve yıkılmış saraylar kalmış. Değerlendirecek şuurları yahut algılayacak kulakları yok muydu ki, Arzda gezip ibret almadılar. Gerçek ki gözler kör olmaz. İçlerindeki, beyinlerindeki kalp gözleri körleşir. Senden azabını acele istiyorlar. Allah vadinden asla caymaz. Muhakkak ki Rabbinin indinde bir gün size göre bin yıl gibidir.'' Buradaki işaret insanın geçeceği, vefat sonrasındaki yaşam boyutu algılamasınadır. Allahu Alem. Çünkü Rabbinin denerek kişinin esma bileşimi algılamasının getirisi olan bilinç boyutuna, beyninin içindeki kozasındaki dünyasının zaman anlayışına atıf yapılmaktadır. İşaret, Rabbül Alemine göre değildir. Zalim oldukları için kendilerine mühlet verdiğim nice şehir vardı. Hepsini yakaladım. Dönüş sadece banadır. De ki, ey insanlar! Kesinlikle ben sizin için net açıklama yapan bir uyarıcıyım. İman edip imanın gereği yararlı çalışmalar yapmış kimseler için bağışlanma ve cömert bir yaşam gıdası vardır. Etkisiz kılmak amacıyla işaretlerimizi iptal için koşuşanlara gelince işte onlar cehennem halkıdır. Senden önce hiçbir resul hakikat ve marifetlerden haberdar eden, ve hiçbir nebi ilahi hükümleri ulaştıran irsal etmedik ki o, şuurundaki idraki gereği temenni ettiğinde onun idealine, şeytanı yani beşeri yanını oluşturan oluşmuş benliği, bilinci bir fikir ilka etmiş olmasın. Allah esma hakikati şuuruna yansıyarak şeytanın ilkasını geçersiz kılar. Sonra da kendi işaretlerini en sağlıklı kesin şekilde yerleştirir. Allah alimdir, hakimdir. Şeytanın ilkası olan amigdala etkisindeki oluşmuş benlik, bilinç veri tabanından gelen fikir, sağlıklı düşünemeyen, ve şuurları örtülmüş, meleki kuvveleri, kutsi hakikati örtülmüş, bedeni zevkler, nefsani şehvetlere düşkün olan kimseler için sınav objesi oluşturması içindir. Muhakkak ki zalimler dönüşü olmayan yoldadırlar. Ayrıca da kendilerine ilim verilenler, onun şuurlarına yansıyanın, Rab'binden hak olduğunu bilsinler de ona iman etsinler ve ona şuurları huşu duysunlar. Muhakkak ki Allah iman etmiş kimseleri hakikate yönlendirendir. Hakikat bilgisini inkar edenler ise kendilerine ansızın ölüm gelinceye kadar yahut umutların boşa çıkacağı sürecin azabı gelinceye kadar ondan teklikten şüphe içinde kalmaya devam edecek. O süreçte mülk, tüm var olanlar Allah içindir. Aralarında hüküm verir. İman edip gereğince çalışmalar yapanlar, nimet cennetlerindedirler. Hakikat bilgisini inkar edenler ve delillerimizi yalanlayanlara gelince, işte onlar için aşağılayıp zilleti yaşatan azap vardır. Allah yolunda hicret edip sonra da öldürülmüş yahut ölmüş olanlara gelince Allah onları güzel yaşam gıdalarıyla besler. Evet Allah elbette hudur. En hayırlı yaşam gıdasıyla besleyendir onları razı olacakları yaşama dahil eder. Muhakkak ki Allah alimdir, halimdir. İşte böyle. Kim kendisine yapılan eziyete benzeriyle cevap verdikten sonra yeniden aynı eziyete uğrarsa Allah ona mutlaka yardım eder. Muhakkak ki Allah Afüvdür, gafurdur. İşte böyle. Zira Allah geceyi gündüze dönüştürür, gündüzü de geceye. Olaylar birbirinin zıddına dönerek devran döner. Muhakkak ki Allah semidir, basirdir. İşte böyle. Zira Allah Hu'dur, Hak'tır, Hakiki Varlık. Onun doğununda olan yöneldikleri ise aslı olmayan, bilinçteki yanlış verinin var sandırdığı şeylerdir. Muhakkak ki Allah alidir, kebirdir. Görmedim ki Allah semadan bir su inzal etti de, arz yemyeşil oluyor. Muhakkak ki Allah latiftir, habirdir. Semalarda ve arzda olan ne varsa onun esma özelliklerinin seyredilmesi içindir. Muhakkak ki Allah elbette o ganidir, hamiddir. Yarmadım mi Allah arzdakileri de, denizde akıp giden gemileri de sizin hizmetinize vermiştir. Semayı gökten gelecek meteorları arza çarpmaktan o koruyor, oluşmasına el verdiği şartları dışında. Muhakkak ki Allah insanlarda rahuftur, rahimdir. Hudur ki sizi şuurla diriltti. Sonra sizi benliğinizden öldürür, sonra sizi hakiki ölümsüz hayatla diriltir. Muhakkak ki insan sınırlı değerlendirme özelliğine sahiptir. Her ümmete ibadet edecekleri bir mensek, yani ibadet anlayışı ve şekli oluşturduk. O halde bu konuda seni tartışmaya çekemesinler. Tartışma, sadece Rabbine davet et. Kesinlikle hakikate erdiren yoldasın. Şayet seninle mücadele ederler ise de ki, Allah yapmakta olduğunuzu yaratanı olarak daha iyi bilir. Allah tartıştığınız konuda kıyamet sürecinde aranızda hükmeder. Kavradım mı ki Allah semada ve arzda ne varsa, esma özellikleriyle hepsinin hakikati olarak hepsini bilir. Muhakkak ki onlar bilgi kapsamındadır. Muhakkak ki o Allah'a çok kolaydır. Allah duğununda kendisinde hiçbir güç olmayan ve dahi kendilerinin de hakkında hiçbir ilimleri bulunmayan şeye Tanrı niyetine tapınıyorlar. Zalimler için bir yardımcı yoktur. Onlara ayetlerimiz apaçık kanıtlar halinde tilavet edildiğinde, hakikat bilgisini inkar edenlerin yüzlerinde inkarı reddi görürsün. Neredeyse delillerimizi kendilerine bildirenlere saldırıp çullanacaklar. De ki, Size ondan daha kötüsünü haber vereyim mi? Ateş sizi yakacak olan. Allah onu hakikat bilgisini inkar edenlere vaat etmiştir. O ne kötü dönüş yeridir. Ey insanlar! Bir ibretlik misal verildi. Onu dinleyin. Allah onunda yöneldikleriniz bir araya toplansalar bile, bir sinek dahi yaratamazlar. Sinek bile onlardan bir şey kapsa, onu sinekten kurtaramazlar. İsteyen de, istenilen de acizdir. Allah'ı adıyla işaret edileni hakkıyla değerlendiremediler. Muhakkak ki Allah kavidir, azizdir, güçlü, ve gücünü karşı konulmaz şekilde kullanandır. Allah meleklerden resuller seçer ve insanlardan da Muhakkak ki Allah Semi'dir, Basir'dir. Bilir onların geleceklerini de geçmişlerini de. İşler Allah'a rücu ettirilir. Ey iman edenler, rükû edin. Her an her zerrede hükümranlığını fark ederek eğilin, secde edin. İndinde benliğinizin yokluğunu hissedin. Rabbinize kullukta olduğunuzu kavrayın. Hayır, hakkani fiil işleyin ki kurtulasınız. Allah için onun hak cihadı olarak mücahede edin. O sizi seçti ve dinde size bir zorluk yüklemedi. Babanız İbrahim'in milletinin din anlayışıdır bu. Daha önce de, şimdi de o sizi Müslimler, teslim olmuşlar diye isimlendirdi ki, o sistemi okuyan, vahdeti açıklayan Resul, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sizin üzerinize bir şahit olsun, siz de insanlar üzerine şahitler olasınız. Artık salatı ikame edin ve zekatınızı verin. Esmasıyla hakikatiniz olan Allah'a tamamıyla bağlanın. O Mevlanızdır, sahibiniz ve her fiilinizin oluşturanı. ne güzel Mevladır ve ne güzel Nasir'dir o.